Şimdi de e, int try parse'ı göreceğiz. E, int nokta e, try parse'ı göreceğiz. Şimdi şunu bir silelim ilk önce. Try parse bizden iki şekilde yapılabiliyormuş. Bu konu bizden farklı. Bakın, bizden bir tane string değeri istiyor. Zaten e, şöyle bir şeyimiz var. Kullanıcıdan bir sayı girmesini istiyoruz. Bu şurası, bu input field, şu kısım. Sonra bu input field'ı e, sayı al adlı değişkene alıp bunu string türüne olan şeyde veriyoruz. Yani artık bir sayı string'de string türündeki sayı string'imiz var şu anda bizim string değerimiz. Zaten bu try parse'a baktığımız zaman e, şeyde bize ilk önce bir açılan alttaki kutucukta string bir değişken istiyor. Tamam, bunu sayı string diye veriyoruz. Sonra bizden bir şey daha istiyor. Out int result, yani e, int olan çıkışı nereye out yapayım, nereye vereyim diyor. Tamam mı? Hani buradan elde edeceğim sonucu nereye vereyim diyor. O zaman biz diyoruz ki out yap abicim, sen nereye yapacaksın? Tekrar sayıya yap. Çünkü zaten sayı bir int türünde bir değişkenimiz. Ondan sonra bool türü int türüne dönüştürülemez. Out int, ha tamam, out int int olarak yap diyoruz. Çıkışı nasıl yapılıyor herhalde diye soruyor bu bize. Ondan sonra out çıkışı int yap ve sayı değişkenine ver diyoruz. Tamam mı? Şimdi deneyelim. Ne hatası veriyormuş? Cannot use local variable sayı before it declared. Tam hatamız şuradan kaynaklanıyor.
Ee, şimdi bu int TryParse zaten kendi başına bir metot. Hani bunu zaten diyor ki sana diyor çıkışını vereceğim diyor. Hani bizim bir daha bunu ekstra bir sayıya eşitlememize gerek yok. Bu direkt bu şekilde kullanılıyor. Yani int TryParse diyoruz. Başta bir hani bir şeyi e, atama yaptırmıyoruz. Bir şey eşitlemiyoruz ya da. Int TryParse diyor. Sen kardeşim bunu parse'la böl yani diyoruz. Tamam mı? Bölmeyi dene. Neyi böleceğim ben diyor. Bak diyor sayı string diye bir tane string bizim artık kullanıcı aldığımız bir stringimiz var diyoruz. Bunu böl, tamam mı? Diyor ki out diyor. Çıkışımı diyor ne olarak yapacağım diyor. Diyor ki çıkışını int olarak yap. Hani şunu sen bölmeyi dene, dönüştürmeyi dene, e, int türüne dönüştürmeyi dene ve elde ettiğin artık sonucu sayı değişkenine ver. Bizim zaten sayı değişkenimiz integer türünde bir şey. Bizim deminki hatamız bunu sayı e, bir de bir daha sayı eşitlemeye çalışıyoruz yani, anlatabildim mi? Burada sayı eşitleme yok. Otomatikman direkt bunu zaten sayıyı eşitleyecek şu anda. Sonra da sonucu da e, sonuç da integer değerimiz bunu yapacak, çarpacak birbirleriyle. Sonuç text nokta text'i de yani şuradaki text'i de buraya yazdıracak. Şimdi burası da Ctrl S yapıyoruz. Gelelim. Bakın hatalar gitti. Çalıştıralım. Bir sayı girin dört. Hesapla on altı. Sayı gir bir. bir. Sayı gir altı. otuz altı. Sayı gir üç. dokuz. Bu şekilde oluyor. Yani TryParse'ın kullanımı da başına bir değişken eşitlememize gerek kalmıyor.